Merhaba arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle 2. Sınıf Türkçe Ada Matbaacılık Yayıncılık sayfa 27, 28, 29, 30, 31, 32 işleyeceğiz. Alçak gönüllü olmak, metni, etkinlikler ve cevapları. Soru: Gösteriş yapmak iyi bir davranış mıdır? Niçin? Cevap: Gösteriş yapmak kötü bir davranıştır. Bu davranış görgüsüzlük ve kabalıktır. Birinci etkinlik. Soru: Bir metinde bilmediğiniz kelimeler varsa bu kelimelerin anlamını nasıl öğrenirsiniz? Cevap: Bilmediğimiz kelimelerin anlamlarını öğrenmek için Türkçe sözlüğü kullanırız. Soru: Sözlükten aşağıdaki kelimelerin anlamını araştırıp defterinize yazınız. Cevap: Dama. 64 kereye bölünmüş bir zemin üzerinde 16'şar taşla iki kişi arasında oynanan bir oyun. İçtenlik, içten olma durumu, içten yürekten gelen davranış. Diyalog. İki ya da çok kişi arasında geçen karşılıklı konuşma. İkinci etkinlik. Soru: Cümleleri aşağıdaki kelime gruplarından uygun olanıyla tamamlayınız. Cevap: Arkadaşım gösteriş yapıyor demesinler diye yeni ayakkabılarını giymemiş. Büyüklük taslamak iyi bir davranış değil. Benden kim kalem isterse ödünç veririm. İnsanlar hata yapınca mutlaka özür dilemelidir. Üçüncü etkinlik. Soru: Okuduğumuz metinde ne anlatılıyor? Metinin konusunu yazınız. Cevap: Okuduğumuz metinde gösteriş yapmanın ne kadar kötü bir davranış olduğundan ve alçak gönüllü olmanın insanlar için önemini anlatmaktadır. Dördüncü etkinlik. Soru: Alçak gönüllü bir çocuk arkadaşları başarılı olunca onları içtenlikle tebrik eder. Siz uzaktaki bir arkadaşınızın başarısını nasıl tebrik edersiniz? Cevap: Alçak gönüllü bir arkadaşım başarılı olduğu zaman onun yanına giderek başarısını tebrik eder ve çok mutlu olduğumu söylerim. Uzakta olan arkadaşıma ise tebrik kartı hazırlayarak onu gönderip tebriklerimi iletirim. Soru: Siz de bir yakınınızın doğum gününü kutlamak için bir tebrik kartı yazınız. Cevap: Sevgili arkadaşım Betül, sınavında dereceye girerek başarılı olduğun için seni tebrik ederim. Bu başarından ben de mutlu olduğumu söylemek isterim. Hep böyle başarılı olman dileğiyle. Arkadaşım Yaren. Denizciler Mahallesi, Sokak No 21, İskenderun, Hatay. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Aklınıza takılan soruları bizimle yorum kısmında paylaştığınız için, Forum sayfa cevapları.com sitemizi aşağıdaki linki tıklayarak bizi ziyaret ettiğiniz için, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.